İyi pazarlar herkese. Bugünkü konumuz son 6 ayda BIST 100'de para piyasası fonlarının gerisinde kalan hisseler. Şimdi tabii bu hisseler çok fazla. Tam 70 tane, yani BIST 100'ün %70'i son 6 ayda para piyasası fonlarının getirilerinin gerisinde kalmış. Neden böyle oldu? Son 6 ay davalarla geçti ve BIST 100 %16 getiriye ulaştı yalnızca. Ve bu, yani BIST 100 diyoruz ama BIST 100'de 7 tane hisse %100'ün üzerinde getiri sağladı bu dönemde. Aslında dolayısıyla çok asimetrik de bir tablo var. Bu da tabii ki etkiliyor. Tabii şimdi tutup biz 70 tane hisseyi incelemeyeceğiz. 2-3 basit kriterle sayıyı azaltacağız. Hemen başlayalım. Şuradan tüm filtreleri seçelim. Bakın endekslerde BIST 100 dedim. Sonrasında en azından bu şirketler şu kolay finansal filtrelemelerden en azından yıllıkta satışlarını arttırmış olsun dedim ve kaça düştük zaten? 48'e düştük. Yani 52 şirket son bir yılda satışlarını arttırmamış. Tabii bazı şirketlerin 3. çeyrek finansalları da geldi. Bazılarında 2. çeyrek finansallarına göre yapılıyor. Ama yani en son hangi finansal tablo geldiyse. Sonrasında bir kurumsal yatırımcı takasını oranını bir belirleyelim. En azından 50 olsun. Tıklayalım. 33 tane hisse kaldı. Şuradan kurumsal yatırımcı takas oranına göre sıralayabiliyoruz. Sonrasında bir de net borç bölü FAVÖK oranını en yüksek 0 yapalım. Yani net borç bölü FAVÖK oranı sıfırın altında olsun diyeceğim. Onu da sonuçları göster dediğimde 9 tane hisse kaldı. Peki son 6 ayda para piyasası fonlarının getirisinin altında olan hangi hisseler var? Hemen açtım buradan 6 aya göre sıralayalım. Son 6 ay para piyasası fonlarının getirisi de %26.50, 26.90 tarafında. Yani en iyi para piyasası fonunun getirisine tabii ki ben bakıyorum. Dolayısıyla şu 4 tane hisse, yani Koza, Koza Altın, İş Yatırım Menkul Değerler ve Enkai'yi bu videoda inceleyeceğiz kısaca. İş Yatırım Menkul Değerlerle başlayalım o zaman. Cuma günü oldukça hareketliydi. Bakın %9,5 getiri sunmuş. Tabii bunda dava kararı bana göre çok etkili oldu. İş grubu da zaten çok hareketliydi. Yani İş Bankası da İşmen de bundan nasibini aldı. İş Yatırım Menkul Değerler henüz 3. çeyrek finansallarını açıklamadı. Bununla ilgili hangi kurumlar beklentilerini paylaştı diye baktığımızda şuradan hemen şuraya ismen yazalım.
Detaylara tıklayalım. Deniz Yatırım ve Marbaş Menkul Değerler paylaşmış. Peki o raporlarda ne diyor? Nasıl gelecek İş Yatırım Menkul Değerler'in finansalları? Marbaş demiş ki güçlü ivmelenen pay, kredi ve komisyonun yanı sıra güçlenen yan hizmetler çerçevesinde beklentilerimiz dahilinde devam eden bir yapı gözlemliyoruz. Konsolide ürünler harici net karın 1.61 milyar TL olmasını bekliyoruz demiş. Peki Deniz Yatırım ne demiş? İşlem hacimlerinde artış gördüğümüz bu dönemde pay kredilerinde desteğiyle net kar rakamında artış bekliyoruz demiş. Üçüncü çeyrek tabii daha hacimli bir çeyrek. Bu da aracı kurumları etkiliyor ama bir yandan aracı kurum karlarında aslında kredi tarafı çok öne çıkıyor üçüncü çeyrekte. Burada Marbaş'ın beklentisinin biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Marbaş Menkul Değerleri net kar beklentisi Deniz Yatırım'dan daha iyi. Net satış ve FAVÖK tarafında Deniz Yatırım zaten herhangi bir öngörü yapmamış. Bunu da buradan görüyoruz. Peki teknik taraf ne söylüyor? Dolar bazlı uzun vade aylık periyotta bakalım. Bakın 2018 Ağustos'tan itibaren başlatıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça volatil bir seyir izlemiş. Yani 2018 Eylül'den 2021 Şubat'a kadar müthiş bir rally gerçekleştirmiş. Sonrasında dolar bazlı ne kadar düşmüş diye baktığımda %60'lık bir düşüş yaşamış ve sonrasında yine diğer ralliye, yani Temmuz 2022'den Eylül 2023'e kadar %563 yükselmiş ve sonrasında da Ağustos 2023'ten bu yana, yani Eylül 2023'ten bu yana aslında şu bantta takılıyor. Burada seviyeler işte 1 dolar 11 sent var yukarıda. Aşağıda da tabii 85 sent var. Ama yukarıdaki dirence oldukça yakın, hatta 1.10, 1.11 seviyeleri diyebiliriz. Yani tabii son 2 yılda teknik analizden çok uzaklaştı Borsa İstanbul. Mumlar falan çok çok iğneliydi. Çünkü kolektif bir piyasa bana göre çok yoktu. Ama bu uzun vadeli grafiklere ben yine de bakmaya değer görüyorum. O yüzden bunu da ekranlarına taşımak istedim. Enka İnşaat'a geçelim. Enka İnşaat'ta 3. çeyrek finansallarının 7 Kasım'da açıklanmasını bekleniyor. Yani 10 günlük kadar bir süre var. Ve burada beklentilere bakalım. Birçok kurum beklenti sunmuş. 6 farklı kurumdan beklentiler gelmiş. Ama bu şirkette asıl hikayenin ne olduğunu biraz anlamaya çalışalım. Ben bu tip durumlarda son gelen böyle ayrıntılı raporlara bakmaya çalışıyorum. Yani örneğin Ak Yatırım 22 Ekim'de çok yakın tarihli bir rapor paylaşmış Enka İnşaat'la alakalı. 103 lira hedef fiyatlı, işte %45 getiri potansiyeli falan var ama birçok yatırımcı bunlara takılıyor, işte getiri potansiyeline falan. Ama burada benim için bu metinde yazanlar daha değerli oluyor. Burada da neleri vurgulamışlar aslında? Küresel altyapı yatırımlarına olan güçlü talep sayesinde yeni sözleşmelerin hızlanması ve şirketin mevcut piyasa değerinin %50'sine denk gelen 5 milyar dolar tutarındaki güçlü nakit pozisyonu, Ve olumsuz jeopolitik koşullara rağmen kira oranlarındaki iyileşmeyle birlikte Rusya'daki gayrimenkul operasyonlarının dayanıklılığı. Bir de 3. çeyrek finansallarında ne var diye baktığımda mesela Yapı Kredi Yatırım demiş ki inşaat segmentinde 8.2 milyar dolar olarak tahmin ettiğimiz artan bakiye siparişler desteğiyle güçlü bir performans bekliyoruz. Yani bakiye sipariş nedir? Backlog. Backlog'u vurgulamışlar. Ak Yatırım ne demişti? Güçlü nakit pozisyonu, işte 5 milyar dolarlık bir nakiti vurgulamıştı. Yapı Kredi Yatırım demiş ki enerji segmentinde ise daha yüksek kapasite kullanım oranı pozitif bir VAFÖK elde edilmesini sağlayacak. Şirketin yatırım portföyünden özellikle de ABD hisse senetlerinden elde edilen yeniden değerleme kazançlarının da etkisiyle yıllık %50 net kar büyümesi bekliyoruz demişler. Ak Yatırım'da raporunda demiş ki önümüzdeki 5 yıl içinde Enka'nın yıllık ortalama 1.15 milyar dolar FAVÖK ve ortalama 1 milyar dolar net kar elde etmesini bekliyoruz ifadelerini kullanmışlar. Yani şirketin ana hikayesi yeni sözleşmelerin hızlanması, artan backlog tutarı, güçlü nakit pozisyonu gibi durumlar diyebiliriz. Bir de tabii enerji tarafı. Yani çok ayrıntılı bunları okumak isterseniz bu raporların linkini de aşağıya bırakırım. Kısaca uzun vade aylık görünümlü dolar bazlı grafiğine de bakalım. Aynı İşmen'de yaptığımız gibi. Yine Ağustos 2018'den başlatıyorum bakın aşağıda. Burada tabii daha az volatil bir seyir görüyoruz. Piyasa değerinde etkisi var. Daha likit bir hisse var çünkü burada. Ve şu an yine aslında İşmen de önemli bir yerdeydi. Enka İnşaat da öyle. Yani bir yol ayrımında bakın aylardır aslında burada patinaj çektiği bir yer var. Öncesinde bu Aralık 2022'de, Kasım Aralık 2022'de hızlı bir hareketle üst banda kadar gelmiş. Yani 1.70'lere çıkmış. Aslında şu anda da all time high'da diyebiliriz. Ay kapanışı böyle gerçekleşirse aslında tüm zamanların galiba evet en yüksek seviyesi olacak dolar bazlı. Mayıs ayında bir hareket olmuş ve 1 dolar 91 senti görmüş. Şu anda da 1 dolar 80 sent Enka İnşaat. Koza grubuyla devam edelim. Son 6 ayda eksi tarafta yer aldılar Koza ve Kozal. Şimdi tabii bunların bir birleşme mevzusu vardı. İpek üzerinde birleşeceklerdi. Sonrasında bir 6 ay falan sonra yani birleşme kararı aldılar. Sonra 6 ay sonra bu birleşmenin iptal edildiği ifade edildi. Öyle olunca burada sert hareketler yaşandı geçtiğimiz aylarda. Şimdi bunların gündeminde ne var? Hemen akış tarafını açalım. Kozal'da, Koza altında.
Son olarak Cuma günüydü galiba genel kurul yapılmıştı. Bakın genel kurul toplantısını demişler. Ve burada esas sözleşme tadil edildi. Bu sadece Koza Altın'da değil, işte Koza'da da oldu. Koza Altın ne oldu? Koza Altın'ın ünvanı Türk Altın İşletmeleri Anonim Şirketi olarak değişti. Bu aslında zaten öncesinde değişmişti. Yani yılın başında falan diye ben hatırlıyorum ama genel kurulda onaylanmak üzere tabii bu kararlar alınıyor. Burada da genel kurulda onaylanmış oldu. Bunun ünvan olarak değişimi ne zaman olacak bilmiyorum ama esas sözleşmesi tadil edildi. Aynı şekilde Koza'da da bunu göreceksiniz. O da Perşembe günüydü galiba. Evet, onun da ne oldu şirketin ünvanı? Bakın Koza Anadolu Metal Madencilik yerine TR Anadolu Metal Madencilik oldu. Tabii ons altının bu yıl özellikle ciddi prim yapmasına rağmen bu şirketlerin hisse değerlerinin yerinde sayması çok eleştiriliyor. Bir yandan işte bazen genel yönetim giderleri işte fazla oldu, işte bağışlar yapıldı, çok konuşulmuştu bir ara geçtiğimiz çeyreklerde. Bu çeyrekte de Koza Altın için 4 farklı kurum görüş bildirmiş. Burada net kar tarafında Marbaş Menkul Değerlerin düşük tahmini dikkat çekiyor. 600 milyonluk. Diğerleri 1.3, 1.7 milyar TL tarafında. Satışlar ve FAVÖK tarafı çok farklı değil. Marbaş neden böyle bir tahmin yaptı diye baktığımızda neyi görüyoruz? Demişler ki ons altında meydana gelen canlanma ile birlikte operasyonel karlılıkta gözle görülür şekilde ayrışma takip edilebilir. Net kar tarafında ise enflasyon muhasebesi etkin oluyor demişler. Ama tabii bu şirketler için, yani Koza ve Kozal için finansal tablolara tabii ki bakılıyor ama daha önemli olanlar tabii ki ruhsat sahaları için işte yeni anlaşmalar ve planlar oluyor. Koza Altın'ın dolar bazlı görünümüne bakalım. Şurası oynadı. Evet. Burada da 2016'dan itibaren aldım. Tabii FETÖ nedeniyle el koyma süreci, sonrasında işte Türkiye Varlık Fonu'na devre, birçok olay oldu bu dönemde. Ama burada böyle bir görünüm var. Bu hatırlarsanız bedelsiz sermaye artırımı döneminde inanılmaz bir prim yapmıştı Eylül 2022'den Ocak 2023'e kadar ve şimdi başladığı yere aslında dolar bazlı dönmüş oldu. Enflasyon da var tabii ki. Doların da enflasyonu var. O yüzden daha da aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. O seviyeden 1 dolar 73 centlerden şu an 62 centlere geçmiş. O da aslında Enka İnşaat ve İşmen gibi kritik bir dirençte seyrediyor Koza Altın. Koza'da da yine oraya da Eylül 2018'den bu yana baktığımızda, yani İşmen ve Enka gibi baktığımızda şu an 2 dolar 8 sent ve yine o da dirence yakın seviyelerde diyebiliriz. Bakın böyle bir görünüm var. Ta 2007'den Bu zamana kadar ve aslında çok böyle geniş bir bantta şöyle bir görünümü var diyebiliriz. Bakın çok basitçe şöyle kabataslak gösterelim. Burası arasında gidip gelmişler. Burası derken 29 sent aşağısı, yukarısı 3 dolar 36 sent ve şu anda da 2 dolar bandında. Evet, bu şirketleri kısaca incelemiş olduk. Bu hisseler geride kaldı diye o arayı telafi edecekleri anlamına da gelmiyor. Geride kalmaya devam edebiliyor maalesef hisseler. Ama bu filtreleme yapmayı ben seviyorum. Bu filtreleme ekranı da Ekrem şimdi değiştiriyor FinTables'ta. Güzel özellikler gelecek. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. Geçen videoda olduğu gibi yorum yapanlara ben kupon kodu göndermek isterim. Oradan yorumları seçerek. O yüzden buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.